Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Cities Skylines rehber videosuyla karşınızdayım. Plazas and Promenades isimli bir D L C çıktı bildiğiniz gibi. otuz üç T L'lik bir Steam fiyatına sahip. Diğer D L C'mizin ismi de arkadaşlar Seaside Resort olarak geçiyor. Content Creator Pack olarak geçtiğinden kaynaklı olarak bir tane kullanıcı, birkaç kullanıcı tarafından oluşturulmuş paketi, e, tamamen toplu hale getiriyorlar ve ücretli bir şekilde size satıyorlar aslında. Böyle bir işleyişe sahip, e, yanlış bilmiyorsam eğer, yanlış biliyorsam da yorumlarda düzeltebilirsiniz. Benim gördüğüm kadarıyla, e, bu plaza ve, e, işte gezinti alanları, alanları, mesirelik tarzı bir anlam ifade ediyor bu, e, bunun Türkçe'ye çevirdiğimizde işte. E, bunun, e, D L C'sinin yapımcısı Colossal Order, yani Cities Skylines'ın yapımcısı. Ama diğer D L C, Seaside dediğim, bahsettiğim D L C ise arkadaşlar tamamen, e, Geze isimli bir kullanıcı tarafından yapıldığını görüyorum, yanlış görmüyorsam eğer. Böyle bir durum söz konusu. E, bu yan tarafları falan geçince işte daha önceki güncelleme bildirimleri falanlar filanlar. E, bu modla beraber arkadaşlar Plaza ve Promenades, e, isimli, e, D L C ile beraber gördüğünüz gibi yollar falanlar filanlar geliyor. Tabii Plaza e, ismini verdiğinden kaynaklı olarak elbette çeşitli ofis binaları, plaza binaları da gelmiş oluyor. Anladım diyorum. Ben şimdi bir tane dünya oluşturacağım. Dünya başlatacağım. Oradan hep birlikte bakalım içerisinde acaba neler var neler yok. Onları kontrol edelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, ben şu anda bütün D L C ile alakalı bütün binaları koyduğumu düşünüyorum açıkçası. Bazı eksikler illaki olmuştur. Onlara yapacağımız bir şeyi kullanımlarını vesaire göstermeyeceğim. Ee, normal Cities Skylines sezonluk serimizde illaki bunları ilerleyen bölümlerimizde kullanmaya başlayacağız. Orada çok daha detaylı bir şekilde bunlara gireriz. E, gördüğünüz gibi hastanemizin tasarımı bu şekilde, gayet güzel bir hastane, devasa bir hastane, şehir hastanesi tarzında böyle büyük bir bina var burada. Daha sonra itfaiye istasyonu bu şekilde, birazcık daha detaylı olabilirdi bence.
E, yeterli bir detaya sahip olduğunu düşünmüyorum. dört tane garaj oldukça yetersiz gözüküyor bana göre, bana kalırsa. E, hastane binası oldukça güzel ama Fire Department yani itfaiye istasyonunu çok beğenmedim. Onun dışında polis karakolu gerçekten oldukça basit, yani normal polis karakolları da çok e, büyük bir detaya sahip değildi zaten. Onları da şöyle koyalım. Bir tanesi böyle. Üçüncüsü de yani şu an bu D L C ile beraber gelen bina da bu şekilde. Gördüğünüz gibi ikinci bina daha büyük, yani bence şuna göre çok daha güzel gözüküyor. Tabii tercih, yani bunları kullanacağız illaki. Önümüzdeki bölümlerimizde göstermeye başlarız. Daha sonra arkadaşlar eşsiz binalar kısmında gerçekten bayağı fazlasıyla anıt mod paketleri kısmına inanılmaz derecede bina gelmiş. Bunlar oldukça güzel olmuş. Gördüğünüz gibi binaların tasarımları bu şekilde. Bunları sıralı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha sonra böyle, e, bir tane market mağaza tarzı bir alan gelmiş. Alışveriş merkezi tarzı bir şey gelmiş. Bu şekilde binalar var. Müze tarzı, müze postmodern, yani günümüze uygun tarzda bir müze binası gelmiş. Daha sonra yanında bir tane de market var. Gördüğünüz gibi oldukça hoş bir görünüme sahip. Biraz oyuncak marketine falan benziyor. Pasaj tarzı aslında baktığınız zaman oyuncak marketi değil de pasaj tarzında bir görünüme sahip. Daha sonra gördüğünüz gibi inanılmaz derecede farklı farklı binalar, otel binaları var gördüğünüz gibi. Bunları kullanabileceğiz tabii ki. Birazcık böyle e, eski mimariye dayalı, işte çatıları falan böyle eski mimariye dayalı, oldukça uzunlamasına da büyük binalar. Tabii bunları Move It modlarıyla beraber sayılarını falan çoğaltabilir. Çeşitli tasarımlar oluşturabiliriz bunlarla beraber. Bunları önümüzdeki Cities Skylines video serilerinde göreceğiz. Şu bina falan oldukça hoş yani, bakın. Oldukça görüntüsü güzel bir bina. Daha sonra denizde kullanılabilen bazı binalar gelmiş. Gördüğünüz gibi böyle restoran tarzında bir kullanıma sahip. Oldukça uzun bir iskelesi var. Bilmiyorum neden bu kadar uzun iskelesi ama bilmiyorum yani böyle yapmışlar. Belki şuralardan falan çeşitli faaliyetler alabiliriz. Hani e, tasarıma bağlı olarak tabii ki buralara eklemeler yapabiliriz duruma göre. Ondan sonra burada bir tane daha var. Gördüğünüz gibi Gordon Park e, şeklinde geçiyor ismi. Bir tane daha burada denizle alakalı bir bina var. Binalar bu şekilde. Daha sonra buraya geldiğimizde arkadaşlar burada da üniversitelerle alakalı bir bina var. Üniversite binası burada, yüksekokul, lise binası. Daha sonra burada da e, ilkokul muydu? Bunlar sıralı olarak var mıydı acaba tam olarak? Bakalım şöyle. Öğrenci kapasitesi sekiz yüz. Şöyle eğitimden görebiliyoruz sanırım ya. Oyunumuzu aktif edelim birazcık. Aynen sekiz yüzlük koymuş. iki bin dört yüzlük şu bina. Üniversitede şu bina. Halk kütüphanesi eklemişler mi peki? Ona da bakalım şöyle. Gözüme çarpmadı ama yok. Öyle bir şey yok. Yeni bir başka bir bina yok burada. Daha sonra şu iç kısımlara falan da baktım. Buralarda gözüme çarpan bir bina gelmedi. O yüzden sıkıntı yok. Devam edebiliriz. Ee, sonra nereye gösterebilirim? Şöyle arkadaşlar çeşitli bayağı fazlasıyla yol tasarımlara gelmiş. Yani yayalar için inanılmaz derecede çok fazla yol gelmiş. E, bunların kullanımı da arkadaşlar şimdi şuralardan yayalar geçiyor ya, orta kısmından da isterseniz hani biz normalde Cities Skylines'ta işte ortada sağdan soldan arabalar geçiriyoruz. Sonra ortadan otobüs, metrobüs tarzı tasarımlar yapıyoruz ama Veya sağdan soldan yaya yolları geçiririz. Orta kısımdan böyle tramvay, metro o tarz şeyleri geçirebiliriz. Tren vesaire geçirebiliriz. Ama buradaki bu yol tasarımıyla beraber arkadaşlar isterseniz diyor ki oyun size, ben size böyle bir yol sağlıyorum. Sen bu yolla beraber istersen diyor ki e, ortadan otobüsü geçir, yanlardan yaya geçir. Öyle bir tasarım sunuyorum ben sana diyor. Ya da komple tamamen yayaları özel yollar, işte çeşitli bağlantılarını yaptım birbirleriyle alakalı. E, birleşimleri de güzel yani bazı kısımlar özellikle. Daha sonra bu da sadece otobüs yolu, yanlarından gene yayalar geçebiliyor. Birazcık daha dar bir yol görünüme sahip. Yollarımız bu şekilde. Zaten bu D L C'yi böyle in-, inanılmaz detaylı bir şekilde göstermemiz mümkün değil. Bayağı fazla şey gelmiş çünkü. Ondan sonra otobanlarla alakalı böyle bir, e, tasarım söz konusu arkadaşlar. Sadece, e, otobüslerin geçebileceği bus only dediğimiz, yani normalde kısıtlaması yok ama işte trafik manager modlarıyla vesaire kısıtlamalarla beraber bunları sadece otobüslerin geçeceği şekilde ayarladığımız çeşitli otobüs yolları falan gelmiş otobanlarla alakalı. Onları da şu yollardan bulabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi buslar yazanların hepsi bu yollarla alakalı. Onun dışında diğer yollar sanırım oyunun kendi yollarıydı değil mi? Evet, gözüme çarpmadı zaten farklı bir şey. Ee, onun dışında arkadaşlar bu yaya yolları da burada dahil zaten. Burada da görebiliyorsunuz. Normalde üç beş tane vardı bunlardan. E, çok çok daha fazlası eklenmiş. Hatta o üç beş tane silinmiş bile muhtemelen. Çünkü göremedim yani, gözüme çarpmadı onlar. Belki modla falan ekliyorduk. Biz tam da hatırlayamadım şu anda. Birazcık değişik bir durum. Onun dışında arkadaşlar park kısmında, park sekmesinde şu kısma geldiğimizde bakın inanılmaz derecede gene fazlasını, fazlasıyla obje gelmiş. Onun dışında binalar gelmiş bu şekilde. Bakın artık böyle yolun karşılıklı kullanabildiğimiz tasarımları gelmiş yolların. Böyle kullanabilirsek şurada bir yerde nerede kullanabiliriz? Şurada kullanabiliriz. Bakın çift taraflı park. Aslında böyle meydan tarzı bir bölgeler oluşturabiliriz bununla beraber. İşte burayı çıkmaz sokak haline getiririz. Ondan sonra finalinde de böyle bir alan olur. İşte güneşliği var veya buradan mesela tren istasyonlarına falan bağlarız. Metrolara bağlarız. Çeşitli, e, bağlantılarla beraber çok daha güzel tasarımlar ortaya çıkartabiliriz diye düşünüyorum. E, binaların tasarımları oldukça güzel. Park alanları işte karşılıklı birbiriyle eşit veya işte böyle meydanlar oluşturabiliriz. Hani bir tane yol çekersiniz yirmi oluk, otuz oluk. E, şuradan aldınız buraya kadar yolunuzu çektiniz. Daha sonra tamamen, tamamen şöyle göstereyim hatta. Burayı yıkalım. Burayı yıktık. Burayı yıktık. Bunları da yıktık. Geldik buraya mesela atıyorum şu. Şöyle cadde boyunca böyle bir tasarım yapabilirsiniz. Hani çıkmaz sokak bir yol oluşturursunuz. Burası insanların, e, takılabileceği, gezebileceği, işte çeşitli hediyelik eşyalar alabileceği bir pazar alanı, böyle bir tasarım oluşturabilirsiniz. Yani bunlar tamamen bunun için gelmiş şeyler aslında baktığınız zaman. Onun dışına baktığımız zaman neler var? İki tane de şöyle binamız var arkadaşlar. Hatta üç tane. Gördüğünüz gibi, e, metro girişi aslında baktığınız zaman bunun tasarımı. Metro girişi. E, bu da farklı bir metro tasarımı. İşte dört tane birbirine bağlıydı galiba bununla yol. Bakacak olursak. Aynen.
dörde bağlayabiliyorsunuz. Yani merkez nokta oluşturmak için, hani çeşitli noktalara bağlantılarınızı göndermek için çok çok güzel bir işleyiş, işleyişe sahip. Burada ikisinin birbiriyle bağlantılı olması da, yani iki tane çıkış vermesi de oldukça güzel. Bunlar güzel bir şekilde değerlendirilebilecek şeyler tabii ki. Sonra şu binamızda şu şuradaki bina zaten yani yüksek iki katlı, işte iki katlı veya üç katlı bir bina tasarım var veya alt geçidi var mıydı bunun? Şöyle bakacak olursak yok. Sadece yukarıdan alıyorsunuz mesela şöyle. E, direkt böyle yeryüzünden de götürebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Yani bu tamamen hayal gücünüz zaten. E, ondan sonra isterseniz işte e, ben yeryüzünden götürmek istemiyorum derseniz de şuradan aldınız şöyle yer altına indirdiniz. Tünel haline çevirdiniz. Tünel olarak devam eder. Yani tamamen size kalmış bir şey. Oldukça güzel tasarımlar söz konusu. Evet, dediğim gibi çok fazla detaylı bir şekilde göstermek istemiyorum. Bunları normal Cities Skylines video serilerimizde devam edeceğiz zaten bunlarla alakalı çalışmalarımıza. Bu kategori altında arkadaşlar şöyle bir olay söz konusu. Şimdi yaya geçidini çektik şöyle. Daha sonra bu binaları burada mı kullanabiliyoruz tam olarak? Bakalım. Bu yol tipine uygulanmıyor ama işte normal bu taraflara uygulanabiliyor. Bu binaların da çeşitli özellikleri var işte. E, servis tarzı, işte çöp toplama ile alakalı, kargo şirketi ile alakalı bina e, görünümleri sunuyor size. Bunları da değerlendirebilirsiniz tabii ki. Güzel görselleri, güzel tasarımları var bu binaların da. Bir şey daha deneyeceğim hemen. Ee, yok. Bunları herhangi bir şekilde buralardan bağlantı alamıyoruz. Yani normal e, yaya caddesi tarzında şeyler, yani tamamen yayalara ayrılmış yollar. Bu yola kullanmayı deneyelim bir kez de. Tamamen aklımızdaki soru işaretlerini kaldıralım. Zaten ben çokça deneyeceğim bunları. Sizlere çok daha iyi bir şekilde sunacağım önümüzdeki bölümlerde özellikle. Bu park alanı olarak falan belirleniyor galiba ya. E çünkü altında bir işaret çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapalım hemen bir saniye. Şöyle çekelim bir kez daha. Tamam. Tekrar geldik buraya. Aynen şu an kullanabiliyoruz. Tamam. Sonra bunu park alanı olarak mı devam ettireceğiz? He, cadde, yayalar için sadece yayalar için özel bir alan olarak belirleyebiliyoruz burayı. Tamam. Gördüğünüz gibi şunlar da gelmiş. Şu ikisi de gelmiş. Bir, bir tanesi yayalar için bölgeyi silebiliyorsunuz. Bir tanesiyle kaldırabiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz. Bir tanesiyle kaldırabiliyorsunuz. E, havalimanı falan içinde gelmişti daha önceki D L C'lerde. Böyle bir durum söz konusu. Bunları detaylı bir şekilde normal Cities Skylines Season dokuz serilerimizde tabii ki inceleyeceğiz. E, şimdilik bu kadar. Rehber videosu bu zaten. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu D L C'ler bu şekilde. İki tane D L C geldi. Bir tane daha var aslında e, kent şehir merkezleriyle ama onu şu an satın almadım. Onu da alırsak normal video serilerimizde falan tanıtırız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olarak, videoları beğenerek, videoları paylaşarak ve yorum atarak kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda katıl üyesi olarak da kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bye bye.